Evet çocuklar, sıra fen dersimizde. Canlılar Dünyası'na yolculuk ünitesindeydik biliyorsunuz. Bu ünitede önce çevremizdeki varlıkları tanıyalım dedik ve çevremizdeki canlı cansız varlıkları tanıdık, bitkileri tanıdık, hayvanları tanıdık. Onların dünyasına bir yolculuk yaptık. Şimdi ise ikinci bölüme geçiyoruz. İkinci bölümümüz ise ben ve çevrem. İkinci bölüm ben ve çevrem. Defterlerinize başlık atmanızı istiyorum, fen defterlerinize. Kırmızı kalemle ikinci bölüm ben ve çevrem. Buradaki ilk konumuz yakın çevremizi tanıyalım. Evet, birinci konumuz yakın çevremizi tanıyalım. Yakın çevremiz. Yakının anlamını hepiniz biliyorsunuz. Yani bize ulaşabileceğimiz uzaklıkta olan yerler. İlk olarak çevre nedir? Onun bir tanımını verelim. İnsanların diğer canlı ve cansız varlıklarla yaşamları boyunca ilişkilerini sürdürdüğü ortama biz çevre diyoruz çocuklar. Peki bu çevrenin içine neler giriyor? İlk olarak en çok zamanımızı geçirdiğimiz yerlerden biri evimiz giriyor. Peki biz evimizde ne yapıyoruz? Beslenme, barınma gibi temel ihtiyaçlarımızı karşıladığımız yerdir bizim evimiz. Evimiz ailemizin diğer üyeleriyle de paylaştığımız yerdir. Ne yaparız evimizde? Yemek yeriz, banyo yaparız, uyuruz ve birçok ihtiyacımızı evimizden karşılarız. Allah başımızdan eksik etmesin derler. Eskilerimiz doğru da söylerler. Peki gün boyunca zamanımızı geçirdiğimiz ortamlardan biri de okulumuzdu. Şimdi biraz hüzünlendim. Ama en kısa zamanda yine okulumuza kavuşacağız inşallah. Okulumuzda da arkadaşlarımız var, öğretmenlerimiz var değil mi? Burada da eğitim ihtiyacımızı getiriyoruz. Sosyalleşiyoruz. Arkadaşlarımız ve öğretmenlerimizle iletişim halinde bulunuyoruz. Okulumuzda kantin var, tuvaletler var, okul bahçesi var. Buralarda ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz. Hafta sonu ya da derslerimizden kalan zamanlarda oyun parklarına gidiyoruz. Hatta biz şanslıyız, hemen okuldan çıkıyorsunuz, karşıda bir oyun parkımız var, oraya gidiyorsunuz değil mi? Burada zaman geçiriyoruz. Burada arkadaşlarımızla oyunlar oynuyoruz. Demek ki çevremizde neler var? Evimiz, okulumuz, mahallemiz, parkımız, bunlar bizim yakın çevremizi oluşturuyor çocuklar. Yakın çevremizi canlı cansız pek çok varlıkla paylaşıyoruz.
Çevre ile ilgili her konu hepimize o yüzden yakından ilgileniyor çünkü ortak yaşıyoruz. Çevremizle ilgili sorunlara karşı duyarlı olmamız lazım. Eğer duyarlı olmazsak o sorunlar gelir bir süre sonra bizim de başımıza bela olur. Şimdi çocuklar defterlerimize burada üzerine çizdiğim yerleri sizin de not almanızı, not alırken bir kez daha tekrar etmiş olmanızı istiyorum. Ve geliyoruz sayfa 191'e. Aşağıda verilen çevre sorunlarına karşı çözüm önerilerinizi resimlerin altına yazınız diyor. Sizden bunları yazmanızı isteyeceğim ama önce şöyle bir resimleri değerlendirmek istiyorum. Şimdi bu birinci resimde çevreye atılan çöpleri görüyoruz. Çok sık görüyoruz maalesef. Sınıfların kirliliğini gösteren ikinci bir resim. Peki bu resim neyi gösteriyor? Doğal çevrenin, ormanların ya da mesire alanlarının kirliliğini gösteriyor. Bu atık piller. Burada boşa akan sular bakın. Bu çocuğumuz çok yanlış bir davranışta bulunuyor değil mi? Burada da toplu kullanılan tuvaletlerden, yani okul tuvaletlerimize benziyor maalesef tuvalet kirliliğinden. Siz de lütfen buradaki bu problemli yerlerin çözümü için nasıl çözümleriniz var? Onları bir ortaya koyun bakalım. Ve çevrenizde gördüğünüz bunları biz tespit ettik. Sizin çevrenizde gördüğünüz bunlar ya da bunlara benzer sorunlarınız varsa bunlardan iki tane sorunu belirleyin. Lütfen çözüm önerisinde sunun. Çünkü önemli olan sürekli sorunları söylemek, şikayet etmek değildir. Mutlaka bir çözümünüzün de olmalı. Zaten çözüm sunmazsak sadece sorun bildirmekle hiçbir yere varamayız çocuklar. Sayfa 192 ile devam ediyorum. 192'de size bir soruyla başlamak istiyorum. Bunu çarşamba günkü fen bilgisi dersinde cevabını isteyeceğim sizden. Atık nedir çocuklar? Araştıracaksınız. Atık nedir? Burada bir etkinlik vermiş, atıkları ayrıştırıyorum diyerek. Bakın ben burada biraz yaptım. Burada kağıt, cam, plastik ve metal kutular var. Buradaki atıkları uygun olan yerlere siz yazacaksınız. Yazarken lütfen benim yaptığım gibi başlarına hangi kutuya konulması gerektiklerinin baş harfini de yazabilirsiniz. Burada bir çalışma var. Diyor ki beşer kişilik gruplar oluşturalım. Karton kutulardan geri dönüşüm kutuları hazırlayalım. Hangi türlere ait olduğunu yazalım ve geri dönüşüm kutularını sınıfımızda bir yerlere koyalım. Şu an sınıfımıza gelemiyoruz ama bunu nerede yapabilirsiniz? Evet, tabii ki bulunduğunuz binalarda yapabilirsiniz. Eğer böyle bir çalışma yoksa yöneticinizle görüşerek atıkların ayrıştırıldığı, böyle toplandığı bir alan oluşturabilirsiniz. Hadi bakalım çevre bekçilere, sizden bunu bekliyorum.
Ve sizden şunu da araştırmanızı istiyorum çarşamba gününe kadar. Atıkları ayrıştırmanın sağlayacağı faydalar nelerdir? Acaba bu atıkları ayrıştırmak bize bir fayda sağlar mı? Evet, çarşamba günü görüşmek dileğiyle öpüyorum sizi çocuklar.